İstanbul Kuyumcukent'ten tüm Türkiye'deki kuyumcu esnaflarımızın mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Allah'ım inşallah tekrarına erdirir. Hepinize hayırlı işler temenni ediyorum saygılarımla.
Kuyumcukent esnafları olarak hepinizin Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutlarız. İnşallah bu bayramı sağlıklı, sıhhatli ve hep birlikte mutlu mesut geçirmeyi temenni ediyoruz.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Nice bayramlara sağlıklı, mutlu, pandemisiz bayramlara diye umuyoruz. İyi bayramlar herkese.
Bütün dünya inşallah sağlıklı, sıhhatli bir bayram, huzur içinde bir bayram geçirmesi temennisiyle. Herkese iyi bayramlar.
Pandemi süreciyle sıkıntıya giren sektörümüz bayramla birlikte bayağı ferahladı. Altın sektöründe ciddi bir hareketlenme var. Bayramdan sonra da işlerin daha çok artacağını düşünüyoruz. Kuyumcukent olarak tüm Müslüman aleminin bayramını kutlarız.
Kuyumcukent'ten herkese hayırlı bayramlar. Sağlıklı, mutlu, güzel, nice bayramlara.
Herkese merhaba. Şu son 2 senedir yaşadığımız pandemi dolayısıyla ve sıkıntılı süreçten sonra umuyorum ki bu bayramdan sonra ve Haziran'ın başlarına doğru işlerimizin çok çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu bağlamda tüm halkımızın ve esnaflarımızın ve mücevher sektörünün bayramını kutluyorum. En içten dileklerimle aileleriyle huzurlu bir şekilde bayramlarını geçirmelerini diliyorum.